Çok mahcup ettiniz vallahi hiç.
Bir buçukta kesebilirsin.
Ki ben şimdi medyayı aramadım
Yok yok
Yok yok abi, o iyi.
geçen hafta.
<laughs>
Şimdi iyice daha da kötü oldum şimdi.
Tamam hocam, kapattık onu. Ya kapattık onu.
Şimdi bu olmasa hani biraz şey olacak. Bu daha da kötü oldu şimdi.
Bakalım beğenecek misiniz Duysal Hanım?
Ay, dün gelen kutu buymuş. Allah! Benim var ya en sevdiğim şey biliyor musunuz?
Ne diyeyim?
Biliyorlar mı? En sevdiğim şey olduğunu.
Evet öyleymiş.
Bir ara bir yarışma getirdim.
Ben küçükken bebekle
Hangisi daha fazla aldım?
E, Duysal bakınız
oynamazdım.
Tamam.
e, ayınızla beraber.
Telefonum gitti. Abi, oh.
Yani Smart Solutions'da ayıyla adayımız.
<laughs> Tam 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 tam. <laughs> Arkadaşlar biraz yaklaşın.
Sorun değil, ben onu alayım.
Şöyle bir toplu almaya çalışın.
Kusura bakmayın.
Ay çok şirin
<laughs>
Tedirgin oldum.
ya. Çok tatlı.
Melih sen de gel. <laughs>
Çok tatlı bir şey.
Gel lan.
Dur bakayım, biraz ışıklar parlıyor ama şöyle bir koyayım.
Tamam mı? Tamam.
Solutions olarak.
E, harem selam olacak ama haremlik selamlık gibi
Var.
Bir dakika.
ama evet çocuklar, güzel kızlar buraya.
Şunu açayım.
<laughs> Tamam.
Şu Melih'in de.
O biraz ağır açılacak hocam. Paket sığmadı.
Öyle mi? Önemli değil canım. Melih yine güzel bir şey getirmiş belli.
Yok. Söylemedim yani.
<laughs> Yok ya, öyle bir şey değil.
Yok.
Melih buradan bir top çıkar diye düşünüyordum Barcelona'nın renginde.
Yok.
Ama çıkmadı.
Çok çabaladık da çalamadık hocam.
Ay sen çektin. Melih'in çektiği fotoğraf bakınız.
Çok güzel fotoğraf ha.
Bakayım.
Oo.
Aa, çok güzel.
Cem abi bak.
Bakın şey Duysal, çekiyorum seni. Fotoğraf olarak.
Bu bizim şey değil mi abi ya? Hafif metro yolu değil mi?
Evet.
Duysal çekiyorum fotoğraf olarak.
Bu bizim Sultanahmet'e gittiğimiz yol.
Dur bakacağım önce çekeyim.
Galata.
Bak çok anlamlı.
Galata Köprüsü.
Galata Köprüsü o tabii tabii tabii.
Çok anlamlı. Bizim Sultanahmet'ten gittiğimiz yol burası Gülbahar bak.
Çok güzel. Sen Melih sen, sen fotoğrafçılık da var. Aa, tam çok yönlü bir arkadaş.
Aa evet.
Hakem, psikolog, fotoğrafçı. Daha neler var değil mi? <laughs> Bravo vallahi çok güzel bir fotoğraf.
Mükemmel. Çok teşekkür ederim Melih. Çok sağ ol bak.
Çok güzel.
Yani.